Hadi. Aferin. Nerede duruyoruz? Köşede duruyoruz.
Köşede.
Heh, dur. Köşede. Ha, aynen. Hadi bakalım. Basalım.
Anne.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Düdüdümüze bineceğiz değil mi? Autoya bineceğiz. Evet. Ha.
Açıldı.
Açacağım. Evet. Anne gelsin.
Anne.
Anne gelsin.
Anne.
Anne gelsin bineceğiz. Ha. Gel. Gel Melis. Gel bakalım. Sen o tarafa biniyorsun. Gel Melis. Sen o tarafa biniyorsun.
Mehmet'ini.
Evet. Buraya Mehmet binecek. O öbür tarafa da sen bineceksin. Hadi bakalım. Ha, şimdi dur bakalım. Dur dur dur. Ha, tamam. Tamam mıyız? Tamam mı? Tamam mı? Mert tamam mı? Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Gidiyor muyuz Melis? Mama yemeye.
Babanı.
Ha, mamaya gidiyor. Sen? Sen de gidiyor musun mama yemeye? Mert? Mama? Acıktın mı? Ha?
Evet de anneciğim.
Ha? Düdüt. Auto ile gidiyoruz mama yemeye değil mi?
Atolu.
Aynen aşkım. Hadi bakalım gidelim. Melis nereye geldin Melis? Mamaya mı geldin mama yemeye? Ha? Mama yemeye mi geldin? Ha?
Evet.
Mama yemeye mi geldin kızım?
Mama.
Evet mama değil mi? Ha? Döner yiyeceksin. Döner de bakayım döner. Döner. Melis. Sen? Sen ne yiyeceksin oğlum? Döner mi? Döner. Ne yiyeceksin? Ekmek mi? Ne yapıyorsun orada sen? Onu mu takmayacağım? Takalım mı onu? Hadi bir takalım onu hadi. Evet yemeğimiz geldi. Melis, mama yiyecek misin mama? Mama? Ha? Sen? Sen de mama yiyecek misin oğlum? Ayran mı içtin? Ha? Evet şimdi mamamızı yiyeceğiz. Diyor. Aa, çok az içir az. Sen ne yapıyorsun Mert? Yine kaçmaya mı çalışıyorsun? Yavaş yavaş yavaş. Hah. Oh mis gibi değil mi? Güzel mi soda?
Anneciğim düşersin, otur Mert.
Hadi. Olmaz ama olmaz. Olmaz. Oturman lazım. Otur bakayım. Otur. Melis. Otur de Mert'e. Otur de. Otur. Otur. Otur Mert. Otur. So, şimdi elimizi yıkayacağız. Evet. Elimizi yıkayacağız. Elimizi yıkayacağız. Ne onlar Melis? Düdüt mü? Aa, ne güzel düdüt. Ama hepsi bizim değil.
Hangisi güzel? Hangisi güzel? Park mı? Hadi gelin parka gidelim. Hadi inin bakalım. İnin aşağıya. Şu parka gidelim hadi kaydıralım. Hadi Melis. Hadi kay kızım. Kay, nasıl kayıyorsun göster bana bakalım. Yavaş. Yavaş inelim. Yavaş iniyoruz. Yavaş iniyoruz. Aferin. Yavaş iniyoruz. Yavaş. Yavaş. Heh. Hadi bakalım otur oğlum. Otur. Sen de gel. Kay bakalım kızım. Hadi Melis nasıl kayıyorsun göster. Çık oraya. Çık çık şuraya çık çık. Çık. Aferin. Hadi kayalım bakalım. Mert sen de kay. Sen de ablan gibi kay. Hadi. Hadi bakalım. Hadi sen de kay. Hadi Melis. Kay kızım kay. Kay bakalım. Kay hadi hoppa. Hoppa Melis. Hoppa. Kay. Kaymıyor mu? Kaysana. Hadi kay. Hadi sen de kay oğlum. Hoppa. Oo, Mehmet çok güzel kaydı. Mert Mehmet çok güzel kaydı. Hadi bir daha kay bakalım. Hadi bir daha göster. Anne gelecek şimdi. Anne mama getiriyor mama. Mama alacak şimdi anne. Evet. Mama. Hadi otur bakalım üstüne. Otur sallanalım. Hadi otur oğlum. Hadi otur sallanalım. Evet. Oğlum sallanıyor. Evet.
Abla da kaysın.
Evet. Sallanıyoruz. Hoppala. Görüyor musun Melis? Ha? Mert sallanıyor. Sen de sallanacak mısın? <laughs> Hadi gidiyoruz oğlum. Hadi gidiyoruz. Evet. Ne alıyorsun Mert? Ha? Şampuan mı istiyorsun? Şampuan mı alacaksın? Ha? Ne alalım sana? Sana şampuan alalım mı şampuan? Şampuan. Ha? Anne şampuan alıyor. Sana da alalım mı şampuan bir tane? Alalım mı şampuan? Ha? Ondan mı istiyorsun?
Ne istiyorsun? Ne alalım sana? Ana yerine koy bakayım onu. Çabuk yerine koy. Çabuk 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 gelmeden. Çabuk abla geliyor abla. Buraya koy. Koy yerine koy yerine. Yerine koy oğlum. Nereden aldın onu? Ha oraya koy. Koy ver bakayım oraya. Çabuk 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 koy. Çabuk. Aynen çabuk koy. Ha aferin. Aferin ha. Ha güzel. Çok güzel. Ha. Ne? Ne? Ne istiyorsun?
Baba.
Ha. Hadi bak. Bak bakayım ne istiyorsun? Başka ne alalım sana? Başka ne alalım başka? Ondan mı? Elinde tutuyorsun onun aynısı. Elinde var. Evet. Evet kapak kapak. Evet kapat. Melis ne yapıyor bakalım? Bir de Melis'e bakalım. Melis nerede? Hani Melis nerede Melis? Koş Melis orada bak koş. Neredeymiş Melis? Ha. Bak Melis de burada. Bak Melis ne almış? Krem mi almış? Aa, Melis de krem almış. Güzellik kremi mi aldın kızım? Yüz kremi mi aldın? Güzellik kremi mi aldın? Hı? Ne o elindeki kızım? Krem mi? Krem? Aferin. Koyun bakayım oraya. Geri koyun. Ama o krem annenin. Anneye vereceksin o kremi. Anne evet. Onu anneye ver bakayım. Aferin. Hadi götür anneye ver. Koş anneye ver. Koş. Koş anneye ver bakayım. Heh, aferin. Ha? Ha. Şimdi bakalım başka ne alacağız? Kolonya. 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 Evet. Ama kolonyayı geri, koy, geri koymamız lazım geri kolonyayı. Geri koyalım. Bu bizim değil. Heh. Bizim değil oğlum. Evet. E bizim değil onlar. O küçük kolonya. O size göre tam bak. O tam size göre. Küçük kolonya. Evet. Hadi gidiyoruz. Hadi aldık her şeyi aldık. Gidiyoruz. Hadi Melis gidiyoruz. Hadi. Hı. Saat. Aa bak saat buldu Melis. Bak saat. Ama kızım bunlar abla saati.
Abla.
Abla saati bunlar. Bebek saati değil bunlar abla saati.
Abla.
Evet evet. Başka yere bakalım biz. Oldu mu? Bunlar abla saati. Bunlar hepsi abla saati.
Abla.
Evet evet. Gel başka yere bakalım. Hadi devam bakalım biz. Hadi.
Sat.
Evet saat. Hepsi saat. Çok güzel saatler. Evet hadi güzel. Gidelim kızım. Hadi devam git.